Aynen. Baba anlatım sesini o böyle İngiliz yapayım ya. Dur neler var. Türkçe hala da gelmemiş ya. Abi 700 MB ne ya? Boş verin. Kadrom böyle. Evet. Ya lan değişti ya güncellemede. Kadrom böyle arkadaşlar. Nasıl güzel bir kadro bence. Şimdi bu Hernandez mi olsun yani şutu çok güzeldir ya. Bayıldım şutuna. Ah hızlanma. Hızı 99. Bir de Zé Roberto var. Bu da böyle. Böyle güzel bir şeydir bu da. Ama ben de diyeyim, bu kalsın. Ben bunu sonra alıyorum epeyce. Kadro böyle. Şimdi arkadaşlar bir maç oynayalım değil mi yani? Bence güzel bir maç çıkar. Hadi başlayalım. Kim çıkacak? Alanya Spor. Alanya Spor.
Hello everybody and welcome to today's match.
Ve başladı Bergkamp. Hernandez. Verdi Neymar. Neymar'dan Bergkamp. Bergkamp'tan Musiala. Musiala'dan Messi, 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 Messi ama boş ver. Sisto'dan aldık. Belatti, Belatti verdi Musiala'ya. Musiala, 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 Musiala. Güzel bir vuruş geldi. Ama kaleci tuttu. Boş ver, boş ver. Direkt Lionel Messi'den açıyoruz ortayı. Ama kötü açıyoruz ortayı. Ortayı kötü açtım. Taş kıran. He, demek dedelerinden geliyormuş. Dedeleri hep taş kırıyormuş. Haydi haydi. Aletti. Mbappe. Mbappe'den Lionel Messi. Messi'den direkt Musiala. Musiala'dan Mbappe. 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 Güzel bir gol attı Mbappe. Musiala'dan direkt Mbappe. Mbappe gir.
Alitti. Nuno Lima. Tekrar Alitti'ye verdi. Alitti'den ismini okuyamadım. Taşkıran. Nuno Lima. Direkt Lionel Messi'ye. Messi, Messi, Messi. Messi. Richard. Nuno Lima. Joe Lewis. Karaca. Sergio. Sisto. Ya yapma ya o. Direkt geldi şeye. Ya Mbappe'ye bak ya. Ruaç. Richard. Verdik Mbappe. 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 Ay! Voleye kalktı ya. Ay Bergkamp be. Ya yapma. Bir dakika kendimi söyledim. Haydi kafa geldi, aferin. Aydın. Aydın'dan güzel bir hareket. Aydın. Aydın çok güzel ve vuramadı. İyi ki de vuramadı. İyi ki de yani vuramadı. Aç ortayı da. Lionel Messi. Lionel Messi. Messi, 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 Messi. Bu neyin nesi? Leo Messi. Görüyor musun ya? Güzel bir gol attı. Kaleci kurtaracaktı. Yani bak burada bir şey demiyorum ama kaleci kurtaracaktı ama şut güzel geldi ve maalesef kalenin içine girdi. İyi ki de girdi. Maalesef diyen ben de bilmiyorum. Aynen. Sergio. Bunu verdi Neymar. Neymar'dan direkt Mbappe. Mbappe'den Musiala, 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 Musiala. Boş ver.
Aydın. Verdi Novis'a. Joe Novis'a verdi Aydın tekrar. Aydın ama biz iki kişi, iki tane adam var ama alamadılar. Alamıyorlar.
2 added minutes has been indicated.
Aydın. Ya vaho bu ne? Neymar. Hep ne zaman atağa çıksam o zaman hoca düdüğü çalar. Boş ver, boş ver. Haydi Van Dijk. Hernandez, Hernandez, Hernandez. Hernandez, Hernandez, Hernandez. Kafa, tamam. Direkt verdi Lionel Messi, Lionel Messi. Lan! Ya alırsın Musiala. Daha yani güzel atar. Daha güzel atar. Hernandez, Hernandez. Lan bu ne? Direkt verdi Messi, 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 Messi. Belatti aç ortayı da. Belatti'den Neymar, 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 Neymar.
For this match was 72,306.
Hayır.
Substitution in progress.
Ay Neymar, ikisini de alt edersin. Şaka et. John Rusya. Van Dijk. Belatti. Kafa geldi güzel Belatti'den. Belatti'den güzel kafa gelse de maalesef. Maalesef. Lan lan. Hadi. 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 Bir Neymar gol. 3-0 yapıyoruz. 3-0. Yes be, sen o saçan kurban olsunlar Neymar. Sarı saçan kurban olsunlar. Sarı. Sen sarısın.
After 70 minutes is number 10,
Hop. Olmadı. Sisto. Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk'ten direkt Lionel Messi'ye. Lionel Messi'ye gidemez top. Neden? Çünkü ara pası yaptı. Hadi. Verdi. Hadi lan yapma yapma. Taşkıran. Direkt Hernandez. Musiala. Hadi Mbappe. Mbappe.
Substitutions taking place.
Ne? Kafa geliyor. Top hala da bizde mi olacak mı? Hayır. Tabii ki hayır. Top bizde niye olsun ki? Hadi. Hadi Lionel Messi ya. Messi, Messi, Messi. Messi. Açtı ortayı. Vur da vur. Vur. Saygı duruşu. Rahat olun. Mbappe diyor, ben döndü attı. Messi koşuşunu gördünüz mü? Nasıl koşuyor?
After 90 minutes is number 7, Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Ne diyor bu lan?
Mbappe.
Vay.
Added minutes has been indicated.
Messi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Hoşçakalın. Evet.